Milyonlarca emekli çünkü dört gözle yapılacak zammı bekliyor. Biz de bu meseleyle birlikte konuklarımıza dönelim. E, Doçent Doktor Levent Yılmaz ve Doçent Doktor Ali Burak Darıcalı bizimle birlikte. Metehan Demir de birazdan yeniden yayınımıza katılacak. Levent Bey, e, bu emekli maaşıyla bir başlayalım. Aslında uzun zamandır konuştuk, sizle de konuştuk yayınlarda. Ama artık e, herhalde bu hafta içinde bir karar verilmesi, kabine toplantısında konuşulması, sonrasında açıklanması hı hı. bekleniyor. Ne bekliyorsunuz? Asıl burada konuşulacak konu ya da yapılacak düzenleme en düşük emekli maaşı ile ilgili midir? yedi bin beş yüz lira, yoksa onun üstündeki maaşları da kapsayacak bir çalışmada mı sona gelindiğinden bahsediyoruz?
Ya şimdi ben tam detayları e, <coughs> bilmiyorum Sultan Hanım. Dolayısıyla böyle yönlendirici bir şey de söylemek istemiyorum. Ama olması gereken bu işe dokunmuşken e, en düşükten başlayarak oransal olarak bunu yukarılara doğru yansıtmak. Çünkü gerçekten e, hani yedi bin beş yüz T L zaten hani hiç konuşulacak, konuşulmaması gereken bir rakam. Yani konuşulacak bir rakam değil, çok düşük. Bu kadar enflasyonun yüksek olduğu bir ortamda ki biz Mayıs-Haziran'a kadar enflasyonun yüzde yetmiş yetmiş beş tepe yapmasını da bekliyoruz. E, dolayısıyla burada hani en düşük emekli maaşını diyelim artırdık. E peki onun üstünde alanlar onun altında kalırsa ne olacak?
Ne olur?
Dolayısıyla burada ben tahmin ediyorum belirli kademelerle e, emekli maaşlarında yukarı yönlü bir düzenleme yapılacak.
Yani seyyanen bir zam mı olur, oransal bir zam mı olur?
Ama esas olan konu şu burada.
Bununla ilgili ne düşünülebilir?
Ya açıkçası e, yani hazine tarafına bakarsanız hazine bu tarz hazine tarafına bakarsanız hazine bu tarz zamlarda böyle şeyi istiyor.
Heh, evet, orası ne düşünür?
Yani bir kerelik yapılan düzenlemeleri daha çok istiyor. Çünkü bütçenin yani bütçede bir kere bunu bir kaleme alıyorsunuz, hallediyorsunuz, konu kapanıyor. Yani böyle uzun süreli bütçe üzerinde ilave harcama yaptırmayı gerektirecek işleri hazine çok istemiyor aslında. Çünkü bütçe açığı tarafı biliyorsunuz hazinenin temel problemlerinden bir tanesi. Bir de hep söylüyorum, hani yine hatırlatıyorum. Tabii ki emekliler değil bu işin sorumlusu. Emeklilere mutlaka düzenleme yapılması gerekiyor. E, hak edilen maaşların mutlaka sağlanması gerekiyor. Yani emekliler için söylemiyorum, kimse yanlış anlamasın.
Siz hazinenin nasıl baktığından bahsediyorsunuz.
Ama şunu da unutmayalım. Evet, e, bir altı Şubat iki bin yirmi üçte yaşadığımız acı deprem e, çok ciddi bir bütçe yükü de getirdi. Getirmeye de devam ediyor. E, dolayısıyla onu da göz ardı etmeyelim. Yani bütçe imkanları doğrultusunda bir hareket yapılmaya çalışılıyor. Tekrar söylüyorum, e, bu işin sorumlusu, yani enflasyonun sorumlusu da emekli maaşları değil. Bütçe açığının sorumlusu da emekli maaşları değil. E, ama hazinede hareket ederken oradaki o bütçe kısıtını da göz önünde bulundurarak e, mümkün mertebe e, bütçe üzerindeki etkisini azaltıcı yöntemlerin peşinde koşuyor e, doğal olarak. Onu da göz ardı etmeyelim.
Yani ben şeyi söyleyeyim, hazine tarafında şöyle bir şey yok. Yani emekliye vermeyelim, memura vermeyelim, işte Bağkur emeklisine vermeyelim, işçi emeklisine vermeyelim. Böyle bir şey yok, yaklaşım yok, onu söyleyeyim. Ama o bütçe kısıtı meselesi, biz bunu maliye politikası derslerinde de hep anlatırız, bütçe kısıtı meselesi. Böyle bir bütçe kısıtı var. O bütçe kısıtı içerisinde de e, ne yapılabilir? Onun formüllerini çalıştıklarını biliyorum Çalışma Bakanlığı ile beraber. E, muhtemeldir ki e, en düşük emekli maaşını baz alarak, onu yükselterek diğer e, dilimlere de yansıtacak bir model üzerinde çalışılıyor. Şimdi seyyanen meselesi şöyle, yani seyyaneni yaptığınızda onun işte bir düzenlemesi var. Teknik bir şey. Yani çalışma ekonomisi çalışan akademisyenler veya bu işin uzmanları daha iyi biliyorlar. O seyyanenin, seyyanen yapılan kök maaşın üzerine konulacak mı, konulmayacak mı? Yani o kritik. Şimdi diyelim ki yedi bin beş yüz liraya yedi bin beş yüz lira daha seyyanen yaptınız. Ee, o kök maaşa dönüşüyor mu, dönüşmüyor mu?
Hmm.
Çünkü e, eğer dönüşürse ondan sonra yapılan bütün oransal artışlar beraber olacak.
Çok daha yüksek olacak. Doğru.
Yani diyelim ki tabii e, onu nasıl yapacaklar, onu nasıl düzenleyecekler, o biraz Hazine ile Çalışma Bakanlığı arasında bir strateji. Onu e, yani şu andan bir şey söylemek çok mümkün değil. Bence düzenlemenin üzerinden birkaç kez daha geçilir. Kabineye gelir. Kabinede mutlaka ve mutlaka Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son bir dokunuşu da olur. Asgari ücrette de öyle oldu biliyorsunuz. E, aslında bu yıl asgari ücret meselesinde e, benim bildiğim, hani hep de söylüyordum yüzde kırk hadi kırk beş olabilir şeklinde söylüyordum.
Doğru.
Yüzde kırk dokuz nokta bir doğrudan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın müdahalesiyle o seviyeye çıktı. Değilse hem Hazine tarafında hem Çalışma Bakanlığı tarafında hem Türk İş tarafında bu arada, onu da söyleyeyim, yani sendikalar tarafında hani bu iş yüzde kırk ile kırk beş arasında bir yerde olur. Aslında genel kabul görmüştü. Ama son gün e, Türk İş Başkanı Ergün Atalay'la
Herhalde Cumhurbaşkanı on yedi bine tamamlansın istedi.
yani Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında iki buçuk saat süren bir görüşme var. O görüşmede Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son müdahalesiyle yüzde kırk dokuz nokta bir verildi. Ama aslında hem sendika tarafı hem Çalışma Bakanlığı tarafı hem işveren tarafı yüzde kırk ila kırk beş arasında bir yere anlaşmışlardı. Üç aşağı beş yukarı şekillenmişti. Şimdi emekliye ek zam içinde muhtemeldir ki bakanlıklar çalışmalarını tamamladıktan sonra kabineye geldiğinde <coughs> Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son bir dokunuşuyla bu iş e, bakanlığın çalışmasının biraz daha üzerinde bir yerde e, sonuçlanır. Tekrar söylüyorum, e, bu emekli maaşları düşük, mutlaka yukarı yönlü revize edilmeli. Biraz da geçte kaldık, onu da söyleyeyim. Ama arada biliyorsunuz bir beş bin lira e, bir şey ikramiye şeklinde verilmişti.
Evet.
E, hani bir geçici çözüm yöntemi olarak, yani iki bin yirmi, iki bin yirmi üç bütçesinde ilave, yani iki bin yirmi üç bütçesinde yönetilebilir bir e, gider olarak bir kereye mahsus bir beş bin lirayla bir e, yani geçici bir dokunuş olmuştu ama kalıcı dokunuş iki bin yirmi dört yılına bırakılmıştı. Bunu biliyorduk zaten.
Evet.
Hatta hatırlarsanız e, Sultan Hanım, sizinle yaptığımız programlarda da ben iki bin yirmi üç içerisinde bir düzenleme beklemiyorum.
Doğru demiştiniz.
iki bin yirmi üç ek bütçesi zaten bir kere yapıldı, bitti. Zaten hani bir bütçe yapıldı, bir de depremle beraber ek bütçe yapıldı. Hani ilave bir şey yapılmaz. Hani iki bin yirmi üçte hani bir dokunuşla e, hatta o zaman da on bin liralar telaffuz ediliyordu hatırlarsanız.
Doğru.
Ben mümkün değil demiştim. beş bin lirayla bir düzenleme yapıldı. Daha doğrusu bir geçici bir dokunuş yapılmıştı iki bin yirmi üçte. Esas düzenleme iki bin yirmi dörde bırakılmıştı. Onda da ne söyledik? Bu işin bir meclis boyutu olacak. Yani plan bütçe boyutu olacak, bir meclis boyutu olacak. Ardından e, yasal düzenleme ile beraber, işte kabine e, boyutuyla beraber, yani bu işin iyi ihtimal Mart ayına kalacağını söylemiştik. Görünen o ki e, bu emekliye ek zam yapılacak düzenleme ile beraber ilk maaşlar sanki Mart ayında e, yatırılacak gibi hesaplara öyle görünüyor. Çünkü dediğim gibi bir orada hukuki süreç de var. Ama tekrar tekrar söylüyorum, olması gereken maaşların hızlı bir şekilde düzeltilmesi.
Doğru.